İHA ve SİHA'lara ilişkin başta terör örgütü olmak üzere algı oluşturmak isteyen odaklar olduğunu kaydeden Demir, İHA'lar hedef gözetmeksizin vuruyor, diyorlar. Bizim herhangi bir operasyonda, son emrin verilmesi sistemimizin ne kadar katı olduğunu herkes biliyor, dedi. Antalya Diplomasi Forumu'nda Milliyet'e değerlendirmelerde bulunan SSB Başkanı Demir, Kargu İHA'ların hedefi, insan kontrolü dışında otonom olarak imha ettiği iddialarına, teknolojik olarak, biz bu kabiliyeti sahaya çıkarabilecek durumda olmamıza rağmen, hiçbir zaman için %100 belirlenmeyen bir hedefe angaje olmuyor. Hedef insan kontrolünde imha ediliyor, dedi. Savunma sanayinin diplomasi açısından da çok önemli olduğunu ifade eden Demir, savunma sanayi sadece ticari, teknik bir olay değil, önemli ölçüde ülke ilişkilerini etkileyen bir olay. Savunma sanayi çoğu zaman kapalı kapıları açıcı bir güç aktörü olarak masada, diye konuştu. İlk kez Deniz Kurdu 2021 tatbikatında kullanılan, Türkiye'nin ilk silahsız muharip deniz aracı SİDA ile ilgili Demir, seri üretimi başlatıyoruz. İDA'ların da tek bir modelini değil, birçok modelini göreceksiniz. İKA'ların, insansız kara araçları, birçok modelini göreceksiniz. Bunlar yavaş yavaş geliyor. Şu anda alt zeminde dipten çok önemli çalışmalar var, dedi. İHA ve SİHA'lar konusunda başta terör örgütü olmak üzere, algı oluşturmak isteyen odaklar olduğunu kaydeden Demir, İHA'lar hedef gözetmeksizin vuruyor, diyorlar. Bizim herhangi bir operasyonda, son emrin verilmesi sistemimizin ne kadar katı olduğunu herkes biliyor. TSK'nın disiplini herkesçe malum. O mekanizma içinde kimsenin keyfi hareket etme imkanı yok, diye konuştu. Azerbaycan'la işbirliğine değinen Demir, madem Azerbaycan'la ilgili, tek millet iki devlet diyoruz. Öyle davranmamız gerektiğini düşünüyoruz. O noktada kabiliyetlerin tekrarı yerine yapılacak her türlü yatırım ve kabiliyetin birbirimizin eksiğini tamamlayacak şekilde olması. İHA örneğinden gidelim. Orada bir İHA fabrikası kurmak ne kadar etkin olur, öyle mi yapsak yoksa orada başka bir model mi yapsak? İki ülkenin birbirini tamamlayacağı ve güçlendireceği bir işbirliğine gitmesini düşünüyoruz. Savunma sanayi oldukça önemli kaynak isteyen bir alan. Kaynaklarımızı çok etkin kullanmalıyız. Bazı şeyleri tekrar etmek yerine, yaptığımız yatırımın iki ülkeye de katkısı olması gerekiyor, diye konuştu.